Dostlar bakın gördüğünüz gibi herhangi bir eklentimiz yok. Sadece şarjörlerimizi taktık. 6x M249'u deniyoruz hemen. Bakın jiroskop herhangi bir şey yok. Gördüğünüz gibi dürbün sekmesine rağmen mermiler sekmiyor. Hemen bir MK'ya geçelim. Bakın MK'da aynı şekilde hiçbir gram sekme yok arkadaşlar.
Light the shit up. Light the shit up.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlere 1.4 güncellemesiyle gelen sekmeme config'i göstereceğim arkadaşlar. Bunu hepiniz rahatlıkla yapabileceksiniz. Dün bir uyandım, yorumlarda abi güncelleme geldi, 1.4 güncellemesi geldi, config çalışmıyor abi, config çek abi, config çek abi, herkes çekti bir sen kaldın. Ben bekledim dostlar, bu videoyu sizin için çekiyorum. Yani biraz uzun sürdü bunu yapmak. Sizden özür diliyorum bu arada. Yani beni biraz uğraştırdı bu config. Arkadaşlar config yapmadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Bakın bu ayarlar kısmından hani bu indir butonu var ya. Bunları en başta indirmenizi öneriyorum. Özellikle haritalar arkadaşlar. Çünkü bu config yaptığınız zaman bunları hiçbirini indiremeyeceksiniz. Mesela diyelim Live kaçacaksınız. Live'yi indirin arkadaşlar. Ben az önce denedim. İndirmedi. Oyunu falan tekrar silip tekrar yükledim. Ondan sonra bunları yükledikten sonra yaptım. Sonra bir şey fark ettim arkadaşlar. Eğer siz bu duruma düştüyseniz haritaları indirmiyorsa config ve oyunu silmenize gerek yok arkadaşlar. Sadece buradan genele basıyorsunuz. Buradan çıkış yapa basıyorsunuz arkadaşlar. Tamam'a basıyoruz. Tamam bastıktan sonra bakın burada tamir et simgesi var, görüyor musunuz? Ona bir kere basıyoruz. Bakın burada sizde olağan tamir işaretidir. O olağan tamirin tikini kaldırıyoruz ve buradan varsan ayarları uygula diyoruz ve tamama basıyoruz arkadaşlar. Bizi oyundan atacak. Oyuna tekrardan giriş yaptığımız zaman tüm haritaları, tüm her şeyi indirebileceğiz. Şimdi dostlar siz bu ayarları sıfırladığınız zaman sizin genel ayarlarınız var ya, mesela jiroskop aç vesaire vesaire, onların hepsi sıfırlanacak arkadaşlar. Hassasiyet ve kontrol ayarları bildiğim kadarıyla bir sıkıntı olmuyor. Bakın ben az önce yaptım, buradan ayarlara gelelim. Buradan dürbün modu falan var ya, bunlar hepsi eski haline dönüyor. Bu hızlı dürbün değiş falan olmuyor arkadaşlar. Bir de arena modu var arkadaşlar. Arena moduna giriş yaptığınız zaman config çalışmıyor ve sıfırlanıyor. Bunun için sadece oyundan tekrardan çıkış yapıp giriş yapmanız gerekiyor. Arenada kullanamıyorsunuz. Arenadan sonra klasiğe girseniz orada da kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben size açıklama kısmında iki adet link verdim. Biri Estosa. Estosa bildiğiniz üzere tüm videolarımızda hemen hemen kullandığımız bir uygulama arkadaşlar. Onu kullanın. Telefonunuza indirin, bir yerde kalsın arkadaşlar. Bir yere saklayın, orada kalsın. İkide bir indirmenize gerek yok yani. Bir de bir dosya verdim. Config dosyası. Önemli olan o zaten. Onu bir indirin. Onu indirdikten sonra arkadaşlar hemen biz bir giriş yapalım. Ben indirdim. Size de göstereyim nasıl yapıldığını. Dostlar S dosyaya giriş yaptığım zaman buradan Download'a basıyoruz. Bakın Download'a bastığımız zaman Ali Hayta Sekmeme isminde bir dosya var. Gördüğünüz gibi. Bir de bunu yapmadan önce şu son uygulamalardan hemen PUBG'yi kapatın arkadaşlar. Ben yaptığım için kapatmama gerek yok. PUBG'yi kapattıktan sonra şu Ali Hayta Sekmeme config var ya, onun üstüne bir kere basılı tutuyoruz ve sağ taraftan diğer var. Diğerden buraya çıkart var. Buraya çıkarta basıyoruz. Tamam'a basıyoruz arkadaşlar. Şifre istiyor. Bakın ben size şifreyi hemen buradan söyleyeyim. ARH 1711 dostlar. Pardon.
Aynen bu şekilde. Buradan tamama basıyoruz ve bu çıkıyor dostlar. Bir de dostlar şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi %98'lik bir abone olmadan izleyen kullanıcı sayımız var. Bu baya baya bir yüksek. Yani İzleyenlerin %98'i abone olmuyor. 100 kişiden 98'i abone olmadan çıkıyor arkadaşlar. Size tek ricam kanala abone olup bildirimleri açmanız ve video like atmanız arkadaşlar. Yorumlar kısmında da oyun hakkında sorularınız varsa veya çekmemi istediğiniz bir video varsa belirtebilirsiniz. Ben bu videoları zaten sizlerin isteği doğrultusunda çekiyorum. Instagram Ali Hayta alt hesabından da bana sorularınızı ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize tek tek cevap vermeye çalışıyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Dosyamız başarıyla çıkarıldı arkadaşlar. Buradan Ali Hayta sekmeme sarı dosya var. Onun üstüne basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Bu dosya gelene kadar arkadaşlar. Buna geldiği zaman buna basılı tutuyoruz. Sol taraftan kopyalı ikonu çıkıyor. Buna basarım arkadaşlar. Geri gelelim. Geri gel, geri gel. Buradan Android, Android'den data'ya, data'dan com.tencent.ig isimdeki dosyayı bulmamız gerekiyor. PUBG'nin kendi dosyalarını. Buradan Tencent IG Files, UE4 Game Shadow Track, Shadow Track, Save It ve Save It'tan burada Pax dosyası var. Buna basıyoruz ve buradan buraya yapıştıra basıyoruz. Tümünü uygula yaptıktan sonra işlem tamamlanıyor arkadaşlar. Tümünü uygulayı seçtikten sonra oyuna tekrardan giriş yapmanız gerekiyor. Zaten son uygulamalardan kapatmış. Ya bazen çalışmayabiliyor arkadaşlar. Bunu videoya baştan izlemenizi öneriyorum. Tekrardan atladığınız yerler falan olabilir. O yüzden videoyu tekrardan sonuna kadar bir tekrardan izleyin arkadaşlar. Olmazsa da bana Ali Hayta alt hesabından ulaşın arkadaşlar. Ben size seve seve yardımcı olurum. Bunu yaptık, bir oyuna geçiş yapalım bakalım config aktif mi arkadaşlar. Oyuna geçiş yaptık arkadaşlar. Buradan hemen çantamıza bakalım, bir eklenti falan takmadık arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar M249'da şarjör özelliği geldi. Ekstradan şarjörde 150 mermiye kadar kullanabiliyorsunuz. Şarjör ise 75 mermi kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bir de dipçik M4 dipçik de beraber kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu özellik geldi. Bir de MK var arkadaşlar. MK'da herhangi bir eklenti eklemedim. 8x taktım ona. Buradan arkadaşlar bakın jiroskop falan da bende kapalı görüyorsunuz. Buradan herhangi bir yere nişan alalım arkadaşlar. Bakın mesela şu araba ters dönmüş. Ona bir nişan alalım. Bakın ateş ettiğiniz yerin bir uzaklığa göre değişiyor arkadaşlar. 1 metre falan biraz üstüne ateş ediyor. Bakın mesela biraz daha alttan yapsak muhtemelen arabaya ateş ederiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm mermiler hemen arabaya gitti. Arkadaşlar bu dürbünün sekmesine falan bakmayın. Bu arada bakın bu 6x, o da 8x'ti. Dürbün sekebilir. Önemli olan merminin sekmemesi arkadaşlar. Zaten dürbün sekmese oyun ban atar. Hani bazı hileler oluyor. Sadece dürbün böyle gözüküyor. Adam ateş ediyor arkadaşlar. Herhangi bir kayma oynama falan yok arkadaşlar. Titreme yok yani biz oyun deyimiyle. Bakın gördüğünüz gibi direkt hepsini tek bir noktaya ateş ediyor arkadaşlar. Hatta biraz daha ben yukarıya alalım. Yani bu M249 6x arkadaşlar biraz nasıl diyeyim? Yani normalde bir mermi atarsanız biraz yukarı gider ya, o bir mermilik sekme arkadaşlar bu 150 mermiye bölüyor bildiğim kadarıyla. Öyle bir şey var oyunda. Yani bir mermilik sekmeyi o tüm şarjöre dağıtıyor arkadaşlar. Öyle bir şey var sanırım.
Bakın MK'da da aynı şekilde. Normalde MK'da bir ateş ettiğiniz zaman bu en sondaki merminin gidiş yerine kadar çıkıyor arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Yapamadıysanız veya herhangi bir sorunuz varsa bana yorumlar kısmından hemen hemen ulaşın arkadaşlar. Ben hepsine tek tek cevap veriyorum arkadaşlar. Instagram'dan da bana ulaşırsanız seve seve yardımcı olurum. Bu videomuz da bu kadar. Değer hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere.
But stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot.